Başvuru tarihi.
yüz elli bin T L faizsiz kredi, iki yıl geri ödemesiz kırk sekiz ay vade. Kaynak, C N N Türk Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş Aile ve Gençlik Fonu için başvurusu onaylanan kişilere toplam kırk sekiz ay vadeli iki yılı geri ödemesiz yüz elli bin lira kredi desteği sunulacağını açıkladı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş yaptığı açıklamada pilot olarak deprem bölgesinden başlanacak Aile ve Gençlik Fonu için başvuruların on beş Şubat'tan itibaren alınacağını belirterek, programdan yararlanmak isteyenlerin bakanlığımızın evlilik öncesi sunacağı eğitim ve danışmanlık hizmetinden yararlanmaları ve evlenmelerinin ardından sunulacak eğitim ve danışmanlık hizmetlerinden yararlanmayı taahhüt etmeleri gerekiyor dedi. Başvurular nasıl yapılacak? Başvuru için bakanlığın Aile nokta gov
T R internet sitesine işaret eden Bakan Göktaş, Cumhurbaşkanımızın vizyonu doğrultusunda oluşturulan Aile ve Gençlik Fonu'nda pilot bölge olarak deprem bölgesini belirledik.
Deprem bölgesi için şartları özellikle esnettik, farklı tutuyoruz.
Gençlerimizin hem evlilik hayallerine hem de farklı projelerine destek olmayı hedefledik. Aile kurma yolunda ilk adımı atacak gençlerimize faizsiz kredi imkanı sunacağız. Gençlerimiz bu destek ile aynı zamanda kendi projelerini de hayata geçirebilecek. İlerleyen süreçte ise programı tüm gençlerimizi kapsayacak şekilde bütün Türkiye'de yaygınlaştıracağız. Programın ekonomik destek kısmı ile başvurusu onaylanan kişilere toplam kırk sekiz ay vadeli iki yılı geri ödemesiz yüz elli bin lira kredi desteği sunulacak.
Fonda biriken para ile orantılı şekilde süreci yürüteceğiz.